Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. beş Aralık Boğa Dolunay'ının burçlara etkilerinden bahsedeceğim bu videoda. Genel etkilerini, ülke adına, global, kolektif hepsini ayrıntılı bir şekilde nakşatrasıyla beraber hangi gezegenleri etkisi altında Dolunay'ın tüm ayrıntılarını genel etkiler videosunda dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm tahmin ve öngörülerimi o videoda yaptım. Şimdi burçları ayrı çekiyorum çünkü çok uzuyor genel etkileri eklediğim zaman. Burçlara ayrı bir video hazırlıyorum ve burada da burçlara tek tek dolunayın etkilerini kısa kısa sizlerle paylaşıyor olacağım bu videoda. Evet, öncelikle paylaşımlarım Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göredir. Lütfen yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu buna göre dinleyebilirsiniz. Vedik Astroloji'ye göre. Eğer Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız kanalımda haritamı nasıl oluşturabilirim, nasıl çıkartabilirim Vedik haritamı diye tüm videoları paylaştım ayrıntılı bir şekilde nereden nasıl çıkartacağınız da orada mevcut arkadaşlar. Oradan oluşturabilirsiniz. Vedik burçlarınızı öğrenebilirsiniz. Eğer ki ben onu da yapmak istemiyorum derseniz e, ve sadece harita danışmanlığı alabilirsiniz. Gezegenlerinizin ve haritaların, haritanızın, ay burcunuzun, yükseleninizin nereye yerleştiğini öğrenmek için de danışmanlıklarımız mevcut. Videonun açıklama kısmında WhatsApp numarasından bilgi alabilirsiniz. Danışmanlık talep edebilirsiniz. Evet, diğer türlü Batı astrolojisine göre uymayacak, tutmayacaktır arkadaşlar. Vedik astroloji ve Sideral Zodyak'a göre dinleyiniz lütfen. Yükselen ve ayınıza göre dinleyebilirsiniz. Dolunaylar, yeni aylar e, sizi nasıl etkiliyor? Burada hangi ev alanınızda? E, şimdi ayınız başka yerdedir. Güne, e, yükseleniniz başka burçtadır. İki alanda dinlemenizi tavsiye ediyorum. İki alanda çalışacaktır sizler için. Tabii bu burçlar kısmı sizin bireysel kendi e, natal haritanızla farklılık gösterebilir bu dolunayın etkileri. Çok sert bir dolunay geliyor çünkü. E, genel etkilerinde bahsettim. Burada e, aslında birçok şeyin açığa çıkması, birçok şeyin gizli saklının ortaya dökülmesi, e, gitmesi gerekenin gitmesi, bitmesi gerekenin bitmesi gereken önümüzün temizleneceği, karmalardan kurtulabileceğimiz bir dolunay aslında. Burada burçların benim bahsettiğim genel etkilerdir burçlar için arkadaşlar. Astroloji burçlardan ibaret değildir. Sizler çok burçları istediğiniz ve talep ettiğiniz için ben paylaşmaya çalışıyorum. Bu benim paylaştığım yüzde otuzluk bir kısmıdır ama yüzde yetmişlik kısmı sizin natal haritanızla, sizin kendi haritanızla, parmak izi gibi hepimizin haritası var. Haritanızda belli olur diğer yaşayacağınız etkiler. Bu söylediklerimi de tabii yaşama potansiyeliniz vardır. Ama kısa belki farklı bir alandan görünüm yapıyordur. İşte hangi daşayı yaşıyorsunuz? İşte kaç derecede gezegenleriniz dolunaya takılıyor mu? Bunların hepsi bireysel haritalarınızda gizli. Orada da daha ayrıntılı yorumlar yapılabilir. Dolunay ve yeni aylar, transit için dolunay yeni ay danışmanlıklarımız da açık. E, isterseniz talep edebilirsiniz. Bu dolunay sizi kendi bireysel hayatınızda hangi alanlarınızdan etkileyecek ayrıntılı bir şekilde e, tahminlerimizi ve öngörülerimizi, danışmanlıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. WhatsApp numarasından e, randevu talep edebilirsiniz arkadaşlar bununla ilgili de.
Evet, bunu da paylaştıktan sonra web sitemde sık sık paylaşıyorum. Bir sürü ayrıntılı, merak ediyorsanız Vedik Astroloji'ye ilginiz varsa w w w nokta vedikolojix nokta com nokta t r'den oradaki paylaşımlarımı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ve orada da lütfen eğer ki girerseniz beğenilerinizi, yorum yapın e, altlarına ve e, bana da katkı ve şifa olmuş olur. Alver dengesini de korumuş oluruz. Yine burada da e, lütfen e, abone değilseniz aboneliklerinizi açarak ve süper teşekkürlerinizi desteklemek isterseniz, Happy ile öne çıkartmak isterseniz videoları e, buradan da beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Evet, bütüne katkı şifa olsun inşallah. Burada e, tabii ki alver dengesini korumak da çok önemli. Bu alanda biliyorsunuz ki ben de bilgimi sizlerle paylaşıyorum. Aslında sizler gibi bir insanım ben de. E, Vedik Astroloji'de öğrendiklerimi, bugüne kadar biriktirdiklerimi paylaşma zamanı artık, yayma zamanı ve ben de yayıyorum. Nasibi olan da nasipleniyor, öğreniyor bir şekilde. E, hala öğrenmeye devam ediyorum. Ben de bitmez çünkü e, sürekli öğrenmeye devam ediyorum. Çok bu, geniş bir alan çünkü bu. E, ve öğrendiklerimi de sizlerle paylaşıyorum. Sizin gibiyim yani. Sizden farksız değil, e, meraklılarından farksız değilim. Sadece çok araştırıyorum ve sürekli not alıyorum. Bulduğum bilgileri özellikle Hindistan ve gerçekten buranın göbeği olan kaynaklarını kullanmaya çalışıyorum. Evet, çeviriler belki biraz zor oluyor ama e, yapacak bir şey yok. Orada çok fazla kaynak olduğu için bizim ülkemizde yok. Onlarla çalışıp çevirilerini yapıp ve kendim de harita üzerinden test ederek notlarımı ekleyerek sizlerle paylaşıyorum. Kesinlikle test etmeden, bulduğunuz bilgiyi analizini yapmadan e, kabul etmeyin arkadaşlar. Çünkü çok kirli bu alan. Herkes her şeyi paylaşabiliyor. Mutlaka analizini yapın kendinizde. Evet, bunu da geçmiş olduktan sonra bakın yine <laughs> böyle ilerledik. Burada kısa olsun dedim ama işte konuşmadan da olmuyor. Haydi bakalım, yükselen ve ay burçlarınıza göre dinleyebilirsiniz. Vedik Astroloji beş Aralık Boğa Dolunayı, Rohini Nakshatra'da Uranüs etkili. Boğa Satürn'ün üçüncü bakışı var burada. Akrep karşıtlığı, Rahu Ketu karesinde kalan burada çok e, sıkıntılı bir yeni ay var aslında. İşte dolunay var aslında. Hep yeni ay diyorum. Bak genel etkilerde yeni ay dedim sonunda. Bir dolunay var aslında. Bu dolunay burçlara göre ne e, ifade ediyor? Kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Dolunayın yerini hemen sizlere işaretleyeyim burada. Bir saniye. Dolunay burada gerçekleşiyor. Uranüsyen bir dolunay. Bakın burada bir Uranüs'ümüz var. Ve buradan Satürn de buraya e, üçüncü görünümünü yapıyor. Bakın üçüncü driştisini yapıyor. Yani Satürn, Satürn buradan e, üçüncü görünümünü yapıyor. Tam karşısı bakın burada Akrep, e, Akrep'te Güneş, Venüs, Mars yanık kombas zaten. Rahu Ketu'ya da kareli bir dolunay yaşayacağız. Siz artık hesap edin. Nerede yaşayacağız? on sekiz elli neredeyse on dokuz derecede Rohini Nakshatra'da bir e, gece sıfır iki on beş civarı tamamlanmış olacak bir dolunay yaşayacağız. Evet, şimdi Dolunay dediğim gibi birçok şey görünür yapacak. İfşaları ortaya çıkartacak. Birçok skandalı, gizli saklıyı açığa çıkartacak. Rohini'nin de böyle bir etkisi var çünkü. Hemen başlıyoruz koçlarla. Evet koç, yükselen ay koçlar. Bu dolunay sizin para, gelir, kazanç alanınızda patlayacak. İkinci evinizde çünkü. Ani iş fırsatları gelebilir. Maddi bir kapı açılması gelebilir. Beklenen bir ödemenin gelmesi, para harcama krizleri, ani masraflar e, burada artabilir. Uranüs Satürn baskısıyla gelir düzeninin değiştiren büyük bir karar gündeminize gelebilir koç burçları. Evet ve boğa burçları, yükselen aylar, dolunay sizin kendi burcunuzda kimlik, beden, görünürlük alanınızı etkileyecek. Kadersel kararlar verme durumunuz olabilir. Hayat yönünüzün değiştirilmesi, görünür olma isteğiniz, güçlü bir farkındalık, bir şeyi fark edebilirsiniz. İlişki yüzleşmesi, sağlık, beden hassasiyeti, birinci eviniz çünkü, dikkat edin genel sağlığınıza. Rohini arzu karmasını gerçek isteğini netleştirecek burada sizin için. İkizler, ay ve yükselenler, bu dolunay bilinçaltı kapanışlarınızı, kadersel bitişler alanınızda, on ikinci evinizde olacak çünkü. Karmanın temizlenmesi, gizli olanın ortaya çıkması, ifşalar, enerjisel arınma, gizli düşmanlıklar o görünür olabilir. Kendini geri çekme isteği, Rahu kareli rüyalar, sezgiler, işaretler çok güçlü çalışacak ikizler için. Burada e, gölge gezegenlerimiz, karmik gezegenlerimiz e, etkin. Burada sizin de çok e, rüyalarınız aktif bir şekilde çalışacaktır. Rüyalarınıza dikkat edin, sezgilerinize dikkat edin, işaretler alabilirsiniz İkizler Burcu. Evet, yengeç yükselen ve ay yengeçler. Ben de bir güneş ve yükselen yengeç olarak neler geliyormuş bize bakalım. Dolunay arkadaşlar sosyal çevre, hedefler evinizde, on birinci evimizde gerçekleşecek çünkü. Yeni bir hedef, sosyal bir görünürlük, beklenmedik bir destek, dostlardan gelen kırıcı gerçekler, Satürn görünümlü hedeflerini yeniden yapılandırmaya gidebilir yengeç burçları. İyi bakalım, aldık, kabul ettik. Aslanlar, yükselen ay aslanlar, dolunay kariyer, statü, toplumdaki yer alanınızı vurgulayacak, onuncu evinizde olacak çünkü. İşte yükseliş gelebilir, görünür başarı, yeni sorumluluklar, üstlerle yüzleşmeler, planların değişmesi, Uranüs kariyerinde ani kırılma getirebilir, Satürn kalıcı bir yön değiştirebilir. Değişiklikler yapabilirsiniz. Başak yükselen ve ay başaklar, dolunay yükselen, yüksek eğitim, yolculuklar, inançlar alanınızı aydınlatacak, dokuzuncu evinizde olacak çünkü dolunay. Burada eğitim, sınav, yurt dışı fırsatları, bir konuda büyük farkındalık, inanç krizleri, planların iptali, rota değişikliği, Satürn baskın olduğu için doğru yol için zorlu adımlar getirebilir size burada başaklar.
Terazi yükselen ve aylar. Bu dolunay borçlar, vergiler, ortak para, bağ koparma alanında çok güçlü sekizinci evinizde olacak. Bir borcun kapanması, para gelir yeniden düzeni, enerji vampirlerinden kurtuluş, miras, ortak para krizi, ilişkide kıskançlık, Rohini karşı tarafın gerçek yüzünü gösterebilir size. Evet, birilerinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Rohini Nakshatra size bunu yapabilir burada teraziler. Akrep yükselen ve aylar. Dolunay ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ekseninizde tam karşınızda yedinci evinizde gerçekleşecek. Kadersel ilişki başlangıçları olabilir. Bir bağın resmileşmesi, toksik bağların kopması, ilişkide yüzleşme, krizler. Uranüs aynı ani ayrılık, ani buluşma, Satürn ciddi kararlara sürükleyebilir sizi akrep burçları. Yay yükselen ve aylar. Dolunay günlük düzen, iş koşulları, sağlık alanınızda etkili olacak. Yeni iş düzeni, dosya işlerinin tamamlanması, sağlıkta iyileşme, tükenmişlik, bağışıklık, boğaz hassasiyeti, Rahu karesinden dolayı çalışma ortamında manipülasyonlara açığa çıkabilir. Bunlara maruz kalabilirsiniz. Siz de yay burçları. Oğlak burçları, yükselen ve aylar. Bu dolunay aşk, çocuklar, yaratıcılık, keyif alanında çok güçlü çalışacak sizin için. Aşkta görünürleşme, bir ilişkinin netleşmesi, yaratıcı bir projenin patlaması, kıskançlık ve arzu krizleri, çocuklarla ilgili hassas konular, Uranüs'ün aşkta ani gelişmeleri getirebilir size burada Oğlak burçları. Kova yükselen ve aylar, dolunay ev, aile, yaşam alanı ekseninizde olacak. Ev değişikliği, taşınma kararı, aile içinde önemli bir konu çözümü, evde beklenmedik masraflar, aile sırlarının ortaya çıkması, Satürn baskısından dolayı köklü bir yaşam değişimi getirebilir sizlere. Kova ve Rahu da orada zaten e, seyahat ediyor. Balık, yükselen ve aylar, dolunay iletişim, kardeşler, yakın çevre, kontratlar alanınızda e, se-, olacak burada üçüncü evinizde. Bir anlaşmanın sonuçlanması, yeni bir eğitim, proje, sosyal medya görünürlüğü getirebilir. Haber, bilgi krizleri, iletişim kazaları, Satürn sorumluluk getirirken bir karar vermenizi de isteyebilir sizden ee, arkadaşlar. Burada e, etkili bir şekilde çalışacaktır balık burçları içinde. Evet, on iki burcumuzu tek tek tamamladık arkadaşlar. Hepiniz için inşallah güzel kapılar açılsın. Fark etmemiz gerekeni fark edelim. Önümüzde olan kirli, paslı, görünmez ne varsa temizleyerek, arındırarak yolumuza saf, temiz bir şekilde devam etmek nasip olsun her birimiz için. Dolunay'da aslında Rohini Dolunay'ı bunu yapacak bizlere.
Her birimize temizlememiz gerekeni gösterecek. Eğer ki biz görmüyorsak zorla gösterecek. Kafamıza vura vura gösterecek. Satürn'ün bir baskınlığı var orada çünkü. Orada e, eli sopalı öğretmen e, deniyor astrolojide Satürn'e. E, orada ama tabii Satürn bizim hayatımızı da olumsuzlukları temizleyerek daha disiplinli, daha sorumluluklu, daha istikrarlı devam etmemiz için bizi öğretmeye çalışıyor bunları. Tabii biz öğrenmediğimiz zaman, savsakladığımız zaman, aman kulak arkası yaptığımızda işte böyle <laughs> sopasıyla bize e, sınavlara tabi tutuyor maalesef ki. Gereğini yaptığımızda Satürn'ün ödülleri çok kalıcı olur. Evet, geciktirir, ilerleyen yaşlara bırakabilir, zorluklar gösterebilir, sınavlar verebilir ama Satürn'ün ödülleri gereğini yaptığınızda e, kalıcıdır ödülleri. Ölene kadar sizde kalır Satürn'ün ödülleri. O yüzden Satürn'ü çok iyi anlamak gerekir. Satürn'le ilgili paylaşımları da, videoları da dinleyebilirsiniz. Hala da e, devam edeceğim ayrıntılı bir şekilde Satürn'ü daha etkili bir şekilde anlatmaya. E, onu anlarsak birçok şeyi haritamızda anlamış oluyoruz zaten. Evet, kendinize çok iyi bakın. Burçlar kısmını da bitirdik. Yeni ay videosunu çekmeye çalışacağım. Hızlıca ama erken paylaşmak da istiyorum. Bakalım inşallah e, bulabilirsem fırsat yeni ayı da, yay yeni ayını da yirmi, e, on dokuz mu? Ya on dokuz ya yirmi e, Aralık olması gerekiyor arkadaşlar. O da biraz böyle işte Gandanta noktalarıyla ilgili bir gündemlerde falan böyle bir Gandanta geçmiş oluyor gerçi Mars orada ama işte Mars'ın orada olmasıyla ilgili o da bir e, aslında Satürn görünümlü bir e, Satürn'e karesi olacak o yeni ayında. E, o, o da etkili bir yeni ay. E, ondan da bahsedeceğim ayrıntılı bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğeni ve yorumları eksik etmeyelim. Hoşça kalın.